Amerika'da araba hurdalığının ikincisini çekiyorum. Bu sefer de Westhampton Auto Salvage'a geldim. Ee, kullanılmış araba parçaları falan satıyorlar. Bildiğiniz hurdalık. Böyle çevre yolunun solunda kalıyor. Girişi böyle. Girişte lastikler falan var. Ufak bir ofis. Abiden izin istedim. Bana izin verdi. Buraya ikinci gelişim. İlkinde izin vermemişti. Burası biraz da hurdalık gibi. Yani ne bulursa atmış. Hava güzel Allah'tan. Biraz soğuk ama. Ben de seviyorum böyle burada arabaları gezmeyi arkadaşlar. Size göstermeyi. Burada bir tane Suburban var. Chevrolet. Çok çok uzun değil mi arkadaşlar? Bunlar yedi kişilik sekiz kişilik falan oluyor. İlk hurdalık videomuz çok izlendi. otuz beş bin izlendi gözüküyor şu an. Yani ben de seviyorum arkadaşlar. Gelip burada vakit geçirmeyi seviyorum. Tek sıkıntı izin alırken biraz laga luga yapıyorlar. Ama sonunda aldık iznimizi, geldik. Yine size güzel videolar hazırlamak için buradayım. İnşallah güzel arabalar vardır. Hadi geçelim bakalım neler var. Burası diğerinden ufak arkadaşlar. Şöyle bir kamyonet var. G T A'da görmüşsünüzdür. Dayı buraya ne bulduysa atmış biraz. Şöyle eskilerden kalma bir kepçe. Hala kullanıyor galiba ortada durduğuna göre. Şurada bir motor var. Shadow, Honda Shadow. Motorlardan pek anlamam ama Honda'nın olduğunu biliyorum. Bak burada da Acura galiba. Bir tane motor var. üç nokta iki V TEC. Gördüğünüz gibi. Çıkarmışlar, atmışlar. Ford'ların truckları tutuyor. Bir tane short video çektim arkadaşlar. Amerika'da Ford tutulmuyor diye. Ee, otomobilleri tutulmuyor. Bestseller yani. Bunların truckları, Ford'un truckları iyi. Burada çamur, nasıl geçeceğiz buraya? Beyaz ayakkabı giydim. Hurdalık gezmeye beyaz ayakkabıyla mı gelinir? Bunları üst üste böyle basıyorlar, sonra şey veriyorlar. Metale veriyorlar. Şurada school buslar varmış, bak görüyorsunuz. Evet, şurada bir Toyota var ama Allah ahı gitmiş vahı kalmış. Bu araba sağlam duruyor. Bu arabayı kullanıyor olabilirler. Inspection'ı falan olduğuna göre bu araba kullanılıyor. Plakası da var. Aha. Size bir tane, ne bu, Pontiac mı? Yok, Chevrolet'miş. Öyle bir canavar. Bak bunun da muayenesi var ha. doksan beş model Chevrolet'miş. Amerika'da burası e, arabanın kayıtlı, yani register diyorlar. Bu da e, şey muayenesi. iki bin yirmi dördün altıncı ayına kadar varmış. Yani bu araba belki kullanılıyor olabilir. Bilmiyorum. Plaka da var. Sanırım bu arabalar kullanılıyor. Bu dayı bunları ezmiş. Fazla yer olmadığından adam üst üste koyuyor artık. Bu adam kurtarma işi falan da yapıyor. Yolda kalan mesela kaza yapıyor adamlar. Araba hurdalığa çıkıyor. Hem buraya getiriyor, koyuyor, parçasını satıyor, hem çekici görevini yapıyor işte. Bakalım böyle bir Chevrolet var. Bak kapıyı açtım, ses geliyor. Kapı açıldı diye. Bunun içi güzel. Yani alınacak birçok parça var. Koltuklar falan. Direksiyon, dashboard. Güzel. Neymiş bu? Impala'ya benziyor. Chevrolet. Aynen. Impala galiba. Bunun da register'ı var. Bu arabalar yeni gelmiş galiba. Önde kazası var.
Şöyle bir kazası var. Diğer taraflar e, güzel duruyor. Ama pek de bir şey yok yani. Önden şasisi, radyatör falan eğilmiş. Bir tampon değiştireceğim buna. Bir e, kaput. Tamam, bu araba gider ya. İçinde bir şey yok. Hava yastığı bile açmamış. Cobalt L S'miş. Pardon, şey dedik. Impala dedik de değil. Impala biraz daha büyük oluyor. Şurada Kia Rio var bak. Türkiye'de de Kia Rio vardı. Burada da var. Ford F yüz elli. Bunların yenileri de. Bunlar çok yakıyor be. Bu adam genelde truckları çekmiş galiba. Bir sürü truck var. Şurada Volvo S seksen var. Ya geleceksiniz işte. Parça lazımsa hangi marka olduğunu söyleyeceksin. Adam elinde varsa tamam diyor, gel bir gidip bakalım beraber. Buralarda biraz daha otomobil var. Üst üste koymuş. Ya şimdi buranın kapladığı arazi de büyük yani. Küçük dedim de diğer araziye göre küçük. Burada bir Mercedes var. Mercedes'in arkası iyi de önü soldan yemiş galiba. Bu ne? Bu da Toyota'ymış. V altı Magnum, Dakota, Dodge. Şurada bir Chevy. Şu Mercedes'e bakalım ya. Mercedes'in kapıyı açtık da üstümüze düşmez herhalde şu Toyota. İçi falan sağlam duruyor. Deri koltuk. Ee, koltuklar ileri geri yapıyor. Evet, güzel. Direksiyonu falan. Kaliteli bir Mercedes. Mercedes'in hangi modeli ya? Bakalım. Yok, arkada yazmıyor. Bilmiyorum, yorum kısmına yazın arkadaşlar. Mercedes'ten anlayan arkadaşlar yazsın. Ben çok anlamıyorum. Önden böyle. Adama dedim ben hurdalık videoları çekiyorum dedim. Videoları gösterdim, otuz beş bin falan izlendi. Adam dedi tamam dedi, ben numaramı yaz bana da e, yüklediğinde haber et diyor. Bu, bu Toyota Camry arkadaşlar. Bak Camry'ler de güzel araba ha. İçi falan deri koltuk. İşte elektrikli cam. Kapıyı kilitliyorsun. Bunun dashboard var ya, çiçek çiçek. Sunrooflu ha bak, bu full paket olabilir. Klima var. Gördüğünüz gibi. Koltuk dayama. Yani bu araba güzel arkadaşlar. Yani eğer eksik parçalarınız varsa bu modelde gelip buradan alabilirsiniz. Kayık gibi araba. Bunlar şey oluyor. Böyle iki bin, iki binli yıllar, doksan sekiz falan oluyor yılları. Şurada bir Subaru Forester var. iki nokta beş Jeep var. Burada çoğunlukla lastik var. Dayı lastik toplamış.
Aha, benim eski arabadan. Jeep Liberty Sport'muş bu. Benimki Sports değildi. Bunlarda şanzıman problemi çok çabuk oluyormuş. Öyle demişlerdi. Ben de hissediyordum, böyle taktuk geçiyordu. Dedim ben bu arabayı elden çıkartayım. Bir sıkıntısı yoktu da. Dedim şimdi elimde kalırsa araba boşa gidecek. Arabanın lastiklere bak. Lastik kalmamış üstünde bak. Diş kalmamış. Görüyor musun? Tabi bunlar offroad yaptığınız zaman sanırım böyle oluyor. Bu adam cidden pick-up toplamış ya. Hep pick-up'ları falan şey yapmış. Şurada bir Lincoln var bak. Oraya gidelim. Forklift lazım mı? <laughs> Forklift'in koltuğa bak ya. Direksiyona bak. Bu uzun zamandır burada <laughs> direksiyon artık şeye dönmüş. Plastiği gitmiş. Demire dönmüş. Ford Lincoln var dedik. Evet. iki bin on sekizden muayenesi var. Lincoln Peak'miş. Bu da şey, pick-up. Lincoln'un pick-up'ı. Klasik severler. Nedir bu? Ee, Cadillac Supreme mi demiyor? Bak böylesi şeyler Türkiye'de çok para ediyormuş. Onu çıkartıp götürebiliriz. Türkiye'de çok para yapıyormuş bunlar. Arkadaşlar mesaj attı. Diğer hurdalık kapanmış. Ben oraya bir daha gittim de. Belki bir daha giderim. Bakalım. Gittiğimde kapalıydı. Şu kromlar falan bence hala güzel duruyor. Eskinin arabası abi. Bakayım açılır mı? Oho, açılıyor. Evet, biraz zor açıldı ama açıldı. İçi böyle. Direksiyon tarafı kalmış. Koltuklar kumaş bak. Yeni nesil kumaşlara bak, bir de bu arabaların kumaşlarına bak. Böyle yatak gibi, bakar mısın? Oldsmobile. Bunun dashboard'u şöyle, şuradan göstereyim. Öyle. Şimdi tavandaki kumaş bile kaliteli o zamanların. Açtık, kapatamıyoruz. Heh. Lastikler. Burada bir tane daha var. Bu Chevrolet mi acaba? Yoksa bu da mı aynısı? Burada bir kapı var çürümekte olan. Oldsmobile. Belki markası budur. Cadillac Oldsmobile. Evet. Buna bakalım. Bu arabalar motoru neymiş ya, bakar mısın? Kocaman böyle çift kişilik yatak. Farlar güzel bak. Şu far çok güzel duruyor. Görüyor musun? Bunun şurasını almışlar. Bir tane de metal tutuyormuş zaten. Bunun kapısını deneyelim. Bu hatchback'miş. Bu da açılıyor. Bunun içi kırmızı. Bu da Oldsmobile. Bu mavisi, bu kırmızısı galiba. Vişne çürüğü. Evet, bahsettiğim gibi kumaşlar cidden harika. Tavan. Bak lastik var iki tane arkada. Onlar da dişli yani. Ama e, yaş da önemli lastiklerde artık kullanamazsınız. Şöyle göstereyim dashboard'unu.
O zaman bak, içi kırmızı olan araba spordur arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Şimdi de öyle mesela. Camry'lerin içi kırmızı olanlar sport oluyor. Bu da hatchback Oldsmobile. Cadillac ya da Chevrolet bilmiyorum. Turuncu çekici var. Yani artık bunlardan bir şey olmaz. Bunların hurdaya gitmesi lazım bence. Bu ne lan? Nasıl bunu kaplamışlar arkadaşlar? Köpükten kaplamışlar, bakar mısınız? Ben de diyorum böyle taş devrinden kalma şu odunlar görünce dedim lan arabaya nasıl bir monta yaptınız siz? Bu sanırım su parklarında falan kullanıldı. Şöyle anahtar bile üstünde. İki tane vites var. Allah Allah. Bilen yazsın. Genelde S U V'lerde oluyor. Birisi şey için, offroad için galiba. Böyle bir pastane arabası, hastane arabası bir şey var. Bu neymiş? Bak. Bu önden neye benziyor ben çıkartamadım. Ya Ford Taunus diyesim geldi. <laughs> Burada bir Honda Civic var. Honda Civic'i üstüne koymuş. VTEC. Burada Accord. Bu ne? Oldsmobile. Bak o arabanın biraz daha yeni modeli bu sanırım. Aynı marka. Şuradan gidelim bakalım. Geçmesi zor ama. YouTube takipçilerim için ikinci hurdalık videosu çekiyorum. Şimdi adam bence not alıyordur bunları. Ne var ne yok bende diye. Çünkü hepsini akılda tutması zor. Bir de yani gidip bakalım diyecek. Parçadan emin olamaz. Gördüğünüz gibi. Kapısı açılmıyor bunun. Jeep marka offroad arabası. Cherokee galiba. Pontiac var burada bir tane. Bu da güzele benziyor. iki bin yirmi birden muayenesi var. Pontiac'ın içi. Düğmeler falan. Ayna kontrol. Koltuklara bakar mısın? Kullanılır. Eski bir arabayı restore etmek isterseniz bunlar olur. yüz altmış iki mile, bin mile'daymış. Tavanı böyle. Gördüğünüz gibi. Bu araba sağlam da kasası da güzel duruyor bunun. Biraz şuraları gitmiş. Tavanda şey var ama. Grand Prix. Pontiac. Şurada bir Audi T T var gördüğünüz gibi. Bir tane dondurma arabası. Böyle stickerlar falan yapıştırmış. Mesela dondurma istiyor bir tane çocuk. Bunu açıyor. İçeride bir düğmesi var galiba. Sağdan soldan geçen insanlar bunu görüp duruyorlar. Aynı okul otobüsü gibi. Dondurma otobüsü.
Bizdeki transitler ya. Konsolu falan böyle, içi nasıl? İçi boş. Bu araba sağlam ha. Bu arabada ama işte Amerika'da biraz kullanması, eski arabayı iş yapması zor. Şurada da overlockçu geldi hanım. Dondurmacı geldi. Evet, Ford. Bu araba sağlam. Bence yeni gelmiş. Dondurmacılıkta da güzel para var yani. Yazın yazın para yapıyorsun. Cornetto. Hyundai Tucson V altı. Hyundai Tucson'lar güzel araba da tutmuyor. Burada tutmuyor. Türkiye'de güzel araba. Mazda altı var. Her çeşit araba var gördüğünüz gibi. Mercury varmış. Mercury de Amerikan malı. Burada bir tane Saturn var bak. Bunları şu anda da sekiz yüz do- dolara falan satıyorlar yani. Bulabilirsiniz de başa bela. Artık kalmadı bunlardan. Burada bir tane klasik var. Nedir bu? Caprice Klasik. Kaprisli. Oo, bunun iç döşemesi harika. Ah be, içi açılmıyor. Şöyle göstereyim. İçini koldan. Bak bu araba güzel. Gördüğünüz gibi üç kişi ön, öne oturabilir. Bu araba sağlam. İçi falan güzel. Zamanında buraya koymuşlar. Chevrolet. Burada bir tane yedi kişilik Honda var. Bu da belki kullanılabiliyor olabilir. Wow. Güzel. Bu arabalar yaptırılıp satılabilir. Belki çok ucuza aldılar, biliyor musun? Bu kaç kişilik ya? Bak sekiz kişilik. Tavanda şeyler var. Aydınlatmalar, klima. Bak ışıkları da yanıyor ha. Bu arabanın çalışıyor olabilir ya. Bilmiyorum. Uçak geçiyor. Bence bu arabayı kullanıyor olabilirler ama plaka yok. Belki lastiği falan şey olmuş. Burada da bir Chevrolet var. Aslında bundan bir tane alıp karavan yapacaksın. İçinde Amerika turnesi falan yapacaksın. Yani kiralar çok pahalı burada. Şöyle bir karavan var galiba. Çekme karavan. Volvo S altmış T beş. Yandan hava yastıkları açılmış bunun. Bak bu kol dayamasından arkaya geçilebiliyormuş. Sunrooflu. Bunda da çok alacak parça var yani. Volvo S altmışı olan, parça ihtiyacı olan gelip alabilir. Bu neden açmış ya, bakalım. Bunu bir süzelim arkadaşlar. Nereden açmış o hava yastıklarını? Yani kasa düzgün çünkü. Yani şöyle vurup da şurada çizikler falan var. O kadar hava yastığı açıyor mu öyle şeye? Burası gitmiş. Bunun da muayenesi var mesela. Mayıs'a kadar.
Gördüğünüz gibi G M C marka. Bu nedir? iki bin yirmi birden kalma muayenesi olan Chrysler. Koltuğu çok öne çekmişsiniz. Buraya bir bayan kullanıyor olabilir. Koltuklar arkaya doğru. Çok geniş araçlar bunlar. Bunlarla e, Uber X Large yapabiliyorsunuz. Güzel parası var. Haftada iki bin dolar. Türk abiler söylemişti. Yazın iki bin dolar yapıyorlarmış. Bununla X Large yapabiliyorsun. Çok kişi alabildiğin için. Normal Uber'de yapabiliyorsun. Yani yakıt belki fark ediyor olabilir de. G M C'nin e, minibüsü. Bu biraz daha e, ufak bir minibüse benziyor. Şöyle bir klasik var. Chevrolet. O beyazın böyle hangi renk bu ya? Grimsi galiba. Gri şekli. Açıl ulan, açamadık. Şu arka. Aha, arkadan açtım. Bunda elektrikli cam yok. Koldan. <laughs> Belki önlerde vardır. Chevrolet iki yüz elli beş bin mile'da. Epey mile'ı var. Bunun içinde köpek yaşamış galiba. <laughs> Bunları koparmış. Ne yaptınız? Yaktınız mı bu arabayı? Ya da uzun zamandır bekliyor. Bu da klasik bir station wagon. Eskinin arabasının kumaşları çok güzel. dört yüz doksan bin mile arkadaşlar bak. dört yüz doksan bin mile. Lan nereye gittin dört yüz doksan bin mile? Acayip. Abi arabalardan pek bahsetmiyorsun lan. Neyden bahsedeceğiz eski araba? Safari S L. G M C. Hey bak. Bu benim evdeki yataktan daha kaliteli arkadaşlar. Böyle içi. Arkasında odun falan. Ram Hemi. beş nokta yedi Hemi. <laughs> Abi çok kötü espriler yapıyorsun. Kardeşim kanal bizim. İçi böyle. İçi kötü kokuyor. Nem kokuyor. Rutubet. Şuraya bir kişi daha oturur. Aslında bu kapağı açıp böyle şey olması da lazım. Birisi daha oturacak şekilde. Şurada da koltuk falan olsa. Böyle paraları buraya koyuyorlarmış eskiden. beş kişilik pick-up. Bu da posta arabası gibi bir şey. Şöyle içerisini göstereyim. Ama fark ettiyseniz hep Amerikan malı arabalar var. Hiç B M W, Mercedes, Audi falan yok. Abi Amerikan'dan gidiyor. Havanın soğukluğundan bahsedeyim. Buralar e, buzlanmış. Öyle bir soğuk var. Çim biçme makineleri falan var. Abi toplamış. Hurdacı yani. Amerika'nın hurdacısı. Genellikle Amerikan arabaları var. Gördüğünüz üzere. Yani ufak bir yer ama arazi gene e, var yani. Arkada klasik araçlar vardı, gösterdim. Konteynerlar var. Abi burada e, böyle bir şey de yapıyor olabilir. Ta- lastik tamiri şudur budur. Cadillac var.
iki bin yirmi ikiden kalma. Şu da Escalade galiba. Açılmıyor içi ama bunun da içi sağlam. Gördüğünüz gibi. Şurada Ford Mondeo'ya benziyor. iki bin on altıdan muayenesi kalan bir Escalade S E S Y. Wow. Bu Escalade güzel araba ya. beş bin dolara bunu satıyorlar arkadaşlar, sağlamını. Çok güzel araba. Ama çok yakıyor. İnanılmaz yakıyor. Kaç beygir? üç yüz seksen beygir. Şaka değil, açın bak. Mondeo'yu gösterelim. Mondeo galiba. Öyle duruyor çünkü. Bu da Mazda'nın pick-up'ı bak. İlk defa böyle bir Mazda'nın pick-up'ını gördüm. iki bin üç yüz. Burada da şunlar buradaki sahillere gidebilmek için şeyler. Ee, ücretsiz park ticket'ları galiba. Ee, Taurus'muş arkadaşlar. Mondeo'ya benziyor ama Taurus S E S'miş. İçine bakabilir miyiz? yüz doksan bin mile'da. Buradaki tüm arabalar otomatik genellikle. Manuel çok zor. Amerikan arabaları kendini belli ediyor. Neden? Çünkü kalite yani. Adamlar zamanında derisini, kumaşını döşemiş. Ya böyle işte. Kompresör, havalı kompresör varmış. Bu ne ya? Bu da sanırım kum atıyorsun içine. Onu öğütüyor mu? Öyle bir makineye benziyor. Tavuk kümesi var. Kapı var. Çim biçme makinesi var. Şu da traktöre benziyor bak. Eski bir traktör. Plaka almış kalmamış. Artık kalmamış plaka. Buranın en güzel arabasına geldik şimdi. Çok eski. Abi burada saklıyor. Direksiyon sağda. dört kişilik sanırım. Markasını bilmiyorum. Anahtarı var. Eski bir araba. Uzun zamanlardan kalma. Avrupa'dan gelmiş olabilir. Çünkü Amerika'da hiçbir zaman direksiyon sağda olmadı. Şöyle de <laughs> bisiklet tekeri gibi lastiği var. Ama hiç kullanılmamışa benziyor. Güzel bir araç. Buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, <laughs> lastik, kriko, kompresör. Bunların hepsi burada mevcut. Bu junkyard'da böyleydi arkadaşlar. Araba hurdalığı. Abi bu araba çok yakıyor. Gittiğimde de çalışıyordu bu araba. Hala çalışıyor. Neyse. Benzin ucuz. Amerika'da hurdalık iki videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.